Merhaba arkadaşlar, ben Nuh Hoca.
Merhaba arkadaşlar, ben de Salih.
Evet, tekrar hoş geldin Salih'ciğim. Bu videoda ne yapacağız arkadaşlarımıza sen bilgi vermek ister misin?
Olur hocam. Öncelikle teşekkür ederim. Hoş bulduk. Ee, bu videoda e, yeni nesil sorular içeren problemler soru avı kitabınızdan hocam, E, kesirler pro, kesir problemleri konusunu pekiştirmeye çalışacağız. Yeni nesil sorular çözeceğiz hocam.
Evet, evet işte ben de ekrana taşıdım. Pelikan Yayıncılık'tan yaklaşık bir hafta on gün önce çıkarmış olduğum yeni tarz sorular. İlk videoda T Y T Matematik Defterinden kesir problemi ilgili klasik sorular anlattım. Ancak biliyorsun ki artık Ö S Y M klasik soruları pek sormuyor. Belki dinleyen arkadaşlarımız şunu düşünebilirler. Hocam madem sormuyordu niye anlattınız? Arkadaşlar bir işin klasik o teo şeyleri, formülleri, kuralları ve onun mantığını, bir sayının kesri, üç bölü beşini A bölü B'sini hesaplamasını bilmeden zaten yeni tarz soru çözemezsiniz. Onun için önce onu anlattım. Siz de zaten çalışırken mutlaka önce oraya oturtmalısınız. Eksik iseniz, eksik değilseniz direkt bu videodan başlayabilirsiniz. Burada ise onlarca sorunun içerisinde sizler için seçtiğim eserimden e, müthiş soruları Salih'le birlikte yeni tarz soruları, çünkü artık Ö S Y M bu tip sorular soruyor. Biraz uzun okumamızı istiyor, okuduğumuzu anlamamızı ve anladığımızı da uygulamamızı istiyor arkadaşlar. Onun için belki biraz zor geliyor bize bu tip sorular. Ancak iyi okur, iyi anlarsanız, klasiğini iyi bilirseniz, kural ve yöntemleri iyi bilirseniz bu sorularda da zorlanmazsınız. İnanıyorum ki iki bin yirmi bir yılı eğer gerekli çalışmaları yapar, gerekli e, soruları çözerseniz hayallerinizin gerçekleştiği, yıllardır hayal ettiğiniz üniversitelere e, gireceğiniz yıl olur e, temennisiyle derslerimize, dersimize, video çekimimize başlıyoruz. Evet Salih'ciğim, hemen ekranımı düzeltiyorum. Hemen soru avı kitabımdaki sayfamı buraya aktardım ve biz kırk ikinci sorumuzla başlıyoruz. Evet, sorumuz şöyle. Yukarıdaki grafikte depolarında eşit miktarda yakıt bulunan iki farklı aracın depolarındaki yakıtların bitirme süreleri verilmiştir. Buna göre bu iki araç aynı zamanda hareket ettikten kaç saat sonra birinin yaktığı yakıt miktarı diğer aracın deposundaki kalan yakıt miktarına eşit olur demiş. Söz sende Salih'ciğim, hadi bakalım.
Şimdi hocam ben burada işimi kolaylaştırmak için önceki işlemlerde de yaptığımız gibi e, burada zamanların ekokunu aldım. E, ve buradan dedim ki toplam yakıt eşit olduğu için direkt A yerine kırk yazdım hocam.
Evet. Harikasın. Bilinmeyenleri bilinir hale getirdiğimizde işlemimiz daha kolay olacak. beşe ve sekize bölünebilen en küçük sayı ekokları kırk olduğu için depomuz kırk litre olsun dedim. Tamam Salih'ciğim.
Sonra hocam burada bu iki araçların aynı anda yola çıktıktan sonra birinin yaktığı yakıt miktarının diğer aracın deposunda kalan yakıt miktarına eşit o- olduğu vakti istediği için hocam e, burada X süresini hocam bunların
Şöyle yapalım. Bir dakika Salih'ciğim. Bu kırk litre ise beş saatte bitiriyorsa o zaman diyoruz ki sen bir saatte sekiz litre yakıyorsun kardeşim. Sen de bir saatte bir saatte böyle daha kolay olacak sanki.
evet, bir saatte bitirdiğini bulacağız hocam.
Ne kadar yakıyorsun?
Evet hocam.
beş litre. Evet, şimdi senin söylediğinle devam edelim. Sen diyorsun herhalde x saat sonra bu söylenen olsun, değil mi? O zaman x saatte ne kadar yanar?
Evet hocam.
Yakar? sekiz x litresi yakar. Bu da beş x litresini bakın tüketir. Yani bunun deposunda şöyle söyleyeyim hemen Salihciğim. Şöyle güzel çizmeye çalışayım. Deposunda evet şöyle yapalım. X saat sonra X saat sonra sekiz x litre yanacak, yak, e, tüketecekse kırk eksi sekiz x litre yakıt kalacak ki burası sekiz x litre olacak. Bunun da x saat sonra kırk eksi beş x litre deposunda yakıt kalacak. Burası da beş x olacak. Evet, söz sende Salih. Bunları yazdık.
Sonra hocam burada şimdi iki tane çıkıyor. Ya soldaki aracın kalan yakıtını sağdakine eşitleyeceğiz ya da sağdaki aracın kalan yakıtını soldakine eşitleyeceğiz. Ee, ben şıklardan bakarak sağdaki aracın e, ya- kalan yakıtını soldakine eşitledim hocam. Ve burada kırk eksi bir eşittir sekiz x oldu hocam.
kırk eksi beş x eşittir sekiz. sekiz x. Orada kırk eşittir on üç x ve x eşittir kırk bölü on üç olarak bulunmuş olur.
on üç oluruz.
Teşekkür ederim. Harika bir çözüm oldu. Bakın birinin kalan yakıtı kırk eksi beş x, diğerinin tükettiği yakıtı eşit olsun diyor. Tükettiği yakıt sekiz x'le eşitledik ve meseleyi halletmiş olduk arkadaşlar. Evet Salih'ciğim, hemen şimdi kırk dördüncü sorumuza geçiyoruz. Onu seçmişim ben öğrenci arkadaşlarımız için. Bir okulun öğrencilerinin farklı mevcutlarda kızlı erkekli seksen tane grup oluşturmuşlardır öğrencileri. Nuh Hoca gruplardaki kız öğrenci sayılarını merak edip saydığında yüz beş tane kız öğrenci saymıştır. Nuh Hoca ayrıca her grupta en fazla iki tane kız öğrenci olduğunu ve kız öğrenci içermeyen grup sayısının kız öğrenci içeren grup sayısının üçte biri olduğunu fark etmiştir. Buna göre yalnız bir tane kız öğrenci içeren grup sayısı nedir diye sorulmuş. Sendeyiz Salih'cim. Hadi bakalım.
İlk olarak hocam burada kız öğrenci içermeyen grup sayısını bulabilirim. Ee, eğer kız öğrenci içeren grup sayısı üç x ise kız öğrenci içermeyen grup sayısı x olur hocam.
Evet. O zaman kız içeren öğrenci grup sayısı üç x ise içermeyen,
E, çünkü İçermeyen X.
harika. X tane grup var.
Evet.
Toplam dört x kime eşit?
dört X. Bunlar seksen tane grup olduğu için seksene eşit.
seksene eşit. Evet. X eşittir yirmi. Yani diyorsun ki hocam altmış tane kız içeren grup var.
yirmi
yirmi tane de kız içermeyen grup var.
grup var.
Tamam.
Ve toplam yüz beş tane kız öğrenci olduğu için hocam, e, burada altmış tane kız öğrenci içeren gruplarda kaç tane, e, iki, yalnız bir tane kız öğrenci içeren grup sayısını bulmamız için gruplarda şimdi en fazla iki tane kız öğrenci olduğunu biliyormuşuz hocam biz o yüzden.
Evet. Evet.
E, ve bunu altmış gruptan kaç tanesine ben iki tane öğrenci verirsem ve kalanlarına bir tane verirsem yüz beşe eşitleyeceğime bakarım hocam.
Evet.
E, ve oradan hocam kırk beş tane iki tane kız öğrenci içeren grup olursa, e, on beş tane de bir tane öğrenci içeren grup olursa, e, yüz beş tane kız öğrenci sayısına ulaşırız. Burada yine bir denklem çıkıyor hocam.
Evet.
Ben denklemi atladım, kusura bakmayın.
Anladım. Ben denklemi kurayım. Dedim ki bir kız içeren x tane grup olsun. O zaman iki tane kız içeren grup sayısı altmış eksi x olur. O zaman hemen şunu yazabiliriz biz.
Evet hocam.
Madem yine bir tane içeren grup sayısı x, x tane kız orada var. E iki tane de altmış eksi x tane grupta iki tane, ikişer tane kız var. Bunun yüz beş olması lazım. Hemen x artı yüz yirmi eksi iki x eşittir yüz beş. Ve dikkat edersen senin de söylediğin gibi x kaç çıkar? on beş.
on beş çıkar hocam.
Yani on beş tane grupta yalnızca bir kız öğrencimiz, geriye kalan kırk beş tane grupta da ikişer tane kız öğrencimiz var. Toplam zaten çarpıp topladığınızda yüz beş tane kız öğrenci elde etmiş oluruz. Salih'cim eline sağlık. Devam edelim.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Hangi soruyu seçmişim? Ee, kırk sekiz numaralı sorumuz. Evet. kırk yedi ve kırk sekiz. Evet. Ne diyor bakalım? Diyor ki bir kasabanın içme suyu deposundan kasabaya saatte altı ton su pompalanmaktadır. Bu su deposundaki kalan su miktarı ile geçen süre arasındaki arasında doğrusal bir ilişki vardır. Su deposunda doksan altı ton su varken kasabaya su pompalanmaya başlanmış. Pompalama süresince depoya herhangi bir su takviyesi yapılmamıştır. Pompalamaya başladıktan T saat sonra su deposunda kalan su miktarı Y litredir. Buna göre bu verilerle ilgili X saatin sonunda deponun iki bölü üçü boşalıyor ise X eşittir sekizdir. X saatin sonunda pompalanan su miktarı kalan su miktarının bir bölü üçü ise X eşittir dörttür. X saat sonra depoda kalan suya ait denklem Y eşittir doksan altı eksi altı x'tir ifadelerinden hangileri doğrudur demiş. Söz sende Salih.
Hocam şimdi ilk burada baktığımız zaman e, her altı saat her saatte altı ton su pompaladığı için ilk olarak ben burada denklemi bulurum hocam.
Evet.
E, kalan su miktarını bulmak için ben eğer süreye x dersem hocam ben doksan altı eksi altı x eşittir y denklemini verir bana hocam.
Evet. O zaman bizim üçüncü öncülümüz doğru.
Öncülümüz doğru oluyor hocam. Üçüncü öncülümüz doğru.
O kadar. Tamam.
Sonra birinci öncüle bu denklemi bulduktan sonra artık birinci ve ikinci öncüle bakabilirim.
Evet.
X saatin sonunda deponun iki bölü üçü boşalıyor ise x eşittir sekiz diyor. Depomuzun iki bölü üçünü e, boşalması demek bir bölü üçünün kalması demek hocam.
Evet.
Ve burada iki bölü üçü burada hocam altmış dört ton su demek.
Evet.
Ve at, saatte altı ton su boşaltılıyorsa hocam altmış dört için on nokta
Evet.
dört gibi on nokta iki gibi bir cevap çıkar. Yani x sekiz olamaz. Bu yanlış.
Evet. Aslında şöyle yapalım. Hiç o, oraya da gitmeye gerek yok. Madem saatte altı ton bulur, sekiz saatte sekiz kere altı kırk sekiz ton su boşalır. E zaten doksan altı tondu depo. O zaman iki bölü üçü değil bir bölü ikisinin kalması lazım. Birinci öncülümüz yanlış.
Evet hocam.
Değil mi? Yoksa senin düşüncen de doğru ama o kadar hiç şeye gerek yok.
Evet hocam.
Kendimizi yormaya gerek yok. Kardeşim sekiz saatte kırk sekiz ton su boşalır. kırk sekizde doksan altının iki bölü üçü değildir. bir bölü şey bir bölü ikisidir. Peki ikinci öncül için ne diyeceksin? X saatin sonra pompalanan su miktarı kalan su miktarının bir bölü üçü ise x dörttür.
Şimdi hocam burada eğer pompalanan su miktarına ben üç x dersem kalan su miktarına x derim ve bunların toplamı dört x yapar.
Evet.
Ee, ve ben buradan hocam e, pompalanan su miktarını bulurum.
Tamam.
üç x'i bulurum. doksan altıyı dörde böldüğüm zaman yirmi dört. E, yirmi dört ile kalan su miktarı yirmi dört ile biri çarptığım zaman kalan su miktarı çünkü x pardon kalan su miktarı üç x'ti.
Evet.
Pompalanan x'ti. E, yirmi dört onu da saatte altı ton olduğu için altıya bölerim hocam. Yani dört saatte yirmi dört ton pompalamış olurum.
Harika.
Burada doğru.
Sen evet yine denklemlere yine denklemlere girdin Salih'ciğim.
iki, dört çıkar. Evet hocam.
Abi sen ya o kadar şey düşünme, karmaşık düşünme.
Denklem.
X dört ise sen baştan gelip şu x'in dördü eşit olduğunu ispat ediyorsun. Ben de tam tersini yapıyorum. Ya dört saatse altı kere dört yirmi dört ton su boşaltmış olması gerekiyor. E yirmi dördü boşaltırsa geriye ne kalır? doksan altı tondu yetmiş iki kalır. Değil mi? O zaman yirmi dört yetmiş ikinin bir bölü üçü değil midir?
Evet hocam.
Öyledir.
Evet. Ben tam tersten yapıyorum. Sen de tam benim tersimden <laughs> yapıyorsun.
<laughs> Evet hocam.
O zaman ikinci ve üçüncü öncüllerimiz doğru diyoruz ve bu sorumuzda geçiyoruz. Teşekkür ettim. Hemen bakalım hangi sorumuz kırk sekizden sonra elli numaralı soruyu seçmişim arkadaşlarımız için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bakalım elli numaralı sorumuz ne diyor? Cankız cebinde bulunan bir miktar parayı birinci gün üç eş parçaya ayırıp bir parçasını harcamış. Geriye kalan iki eş miktarı miktar parayı ayrı ayrı iki kumbaraya atmıştır. İkinci gün her kumbaradaki parayı yine üç eş parçaya ayırıp bir parçasını harcayıp kalan dört eş parçayı dört farklı kumbaraya atmıştır. Cankız parasını bu şekilde harcamaya devam etmiş. Kumbara sayısı otuz iki olduğunda harcama işlemine son vermiştir. Buna göre Cankız'ın otuz iki kumbaraya attığı paraların toplamı başlangıçtaki parasının kaçta kaçıdır demiş. Biraz karmaşık bir soru.
Ee, hocam evet karmaşık bir soru. Biraz da uzun sürdü. Kısa yolu tam var mı bilmiyorum ama ben uzundan çözdüm biraz. E, şimdi hocam Can Kız'ın cebinde...
O zaman o zaman ben şey yapayım bunu Salihçiğim. Ee, çok uzun da olmasın, arkadaşlarımız da kafası karışmasın.
E, tamam hocam.
Şimdi sorunun yazarı olarak ben biraz daha sanki kısa çözerim gibi gidiyor. <laughs> İnşallah çözerim.
Evet hocam.
<laughs> Çünkü bu soruları evet, şimdi şey yapalım bakalım. Şimdi dikkat edersen birinci gün paranın bir bölü üçünü harcamış, iki bölü üçü kalmış. Onu da ne yapmış? iki bölü üç iki parçaya ayırınca iki kumbaraya paranın bir bölü üçünü atmış. İkisine de var. bir bölü üçünü. O zaman birinci gün zaten iki üzeri birden iki kumbaramız var. Hepsinin içinde bir bölü üç para var. Daha sonra bu arkadaşımız ikinci gün bir bölü üçün yine bir bölü üçünü harcamış. Yani bir bölü dokuzunu. Geri kalanları iki kumbaraya, yani şöyle yapalım. dört kumbara olacak. Bunların her birinde, bu da ikinci gün iki üzeri ikiden bak dört kumbara geliyor. Bu da bir bölü her birinin içinde bir bölü üçün karesi kadar para var. Yani bir bölü dokuz dediğim. O zaman burada aslında bir şey yakaladık.
Evet hocam.
Birinci gün her kumbarada bir bölü üç. İkinci gün her kumbarada bir bölü dokuz. Üçüncü gün, evet, üçüncü gün her bir bölü üçün kübü.
Yani üçün ikinci katı. Üçüncü gün üçün üçüncü katı. O şekilde gidiyor hocam.
Aynen katılıyorum sana. Dördüncü gün bir bölü üç üzeri dört her kumbarada. Beşinci gün bir bölü üç üzeri beş. Şimdi otuz iki kumbara diyor. İşte birinci gün iki kumbara vardı. İkinci gün iki üzeri ikiden dört kumbara. Üçüncü gün iki üzeri üçten sekiz kumbara. Dördüncü gün iki üzeri dörtten on altı kumbara. Beşinci günde iki üzeri beşten otuz iki kumbara. O zaman aslında Cankız beşinci güne kadar parasını harcamış.
İşte o zaman beşinci gün her bir kumbarada ne kadar para var? bir bölü üç üzeri beş. Kaç tane bu şekilde kumbara var? otuz iki tane. O zaman bize bak ne diyor?
otuz iki tane kum.
Buna göre Can kızın otuz iki kumbaraya attığı paraların toplamı başlangıçtaki paranın kaçta kaçıdır? E şimdi başlangıçtaki paramız zaten bir liraydı. Peki şey ise ya da hiç şeyi de yazmamıza gerek yok.
Evet hocam.
Bu biri de yazmamıza gerek yok. Şöyle yapalım. otuz iki kumbarada toplam para ne olacak?
Hocam
bir bölü üç üzeri beş çarpı otuz iki olacak.
otuz iki. Oradan otuz iki bölü iki yüz kırk üç.
Bu da zaten otuz iki bölü iki yüz kırk üç olarak bulunmuş olacak. Yani zaten Salih'ciğim senin de aklında bulunsun. Bu tip e, periyodik sorularda mutlaka böyle bir e, pratik bilginin, yani ardışık olarak devam eden bir diziyi yakalamak zorundasınız. Mutlaka yazarlar bunu oraya gizlerler zaten. Onu yakaladığınız anda başta çok karmaşık gibi gelir. Allah kahretsin bu nasıl hesaplanacak? Habire sayıların bir bölü üçünü almış, bir bölü üçünü harcamış, ikiye bölmüş, bir bölü üçünü almış, tekrar üçe bölmüş şeklinde. Halbuki sen e, şeye döktüğümüzde bu pratik bilgiyi yakaladığınızda da insan hem mutlu oluyor hem de sorunun o kadar zor olmadığını farkına varıyor. Peki hemen devam ediyoruz. ellinci sorudan sonra elli dört numaralı soruyu seçmişim arkadaşlarımız için. Arkadaşlarımız geriye kalan soruları eseri temin edip inşallah çözerlerse müthiş bir e, atılım içerisinde olurlar ve bu yeni nesil problemleri daha iyi kavramış olur e, ve inşallah sınavda da çok rahat yapabilirler. Diyoruz ki yeni kurduğu şirketin kasasına sekiz bin lira nakit koyan Ahmet Bey her yıl kasadaki parayı yüzde elli oranında arttırmıştır. Buna göre on yılın sonunda şirketin kasasındaki para aşağıdakilerden hangisi olur diyor. Ne dersin? Ahmet Bey olmasın, ne diyelim, Salih Bey olsun.
Hocam. Ah,
Salih Bey olsun. Yakışır mı? Yakışır.
yakışır hocam.
Yakışır. Salih'ime her şey yakışır. Salih, şirket kurmuşsun ve şirketin kasasına da sekiz bin lira nakit koymuşsun.
Tamam.
Ve arkasından da her yıl paranı, kasadaki parayı yüzde elli oranında arttırmışsın.
Evet hocam.
Hesapla bakalım şimdi on yılın sonunda kasanda ne kadar para olur? <laughs> Eğer hesaplayamazsan şirketi kapatacağız, bak haberin olsun. <laughs>
Tamam hocam, ben hemen hesaplayayım. Ee, şimdi burada hocam ilk örüntülere baktığımız zaman mesela sekiz bin liraydı.
Hadi bakalım.
İkincisinde on, on iki bin lira. Ve buradan bir örüntü yakaladım. İkincisinde on iki bin lira.
Evet.
Üçüncüsünde e, sonuna on sekiz bin lira gibisinden. E, ve burada yakaladığım örüntü hocam ilk sayımızın üç katını alıp ikiye bölüyoruz.
Her zaman bu örüntü, evet.
üç katını alıp çarpı üç ikiye böldük. Ha, üç katını alıp ikiye böldük.
Aynen hocam.
Hmm, ilginç. Evet.
Yani üç bölü iki ile çarpıyoruz aslında sayımızı.
Yani.
Her yıl üç bölü iki ile çarptığımızda her yıl kasadaki paramız yüzde elli oranında artıyor hocam.
Evet.
Buradan, buradaki örüntülerden ben bunu buldum.
Evet. Evet.
Sonra on yıl olduğu için hocam.
Şimdi, şimdi o örüntü ne biliyor musun Salih'ciğim? O bulduğun örüntü aslında şu. Hani sen paranı yüzde elli oranında arttırırsan senin paran yüz elli bölü, yani var olan paranın yüz elli bölü yüzüne çıkar, çıkarmış olursun miktar olarak.
Evet hocam.
E zaten yüz elliyi yüze böldüğün işte o üç bölü iki oradan geliyor. <laughs> Ama senin bulduğun bu.
Evet hocam.
Harika bir şey bulmuşsun. Tabii sen e, burayı düşünmeden yapmışsın. E, ve sen direkt olarak ben o zaman seni dinleyeyim önce. Sen çözümünü bana bir izah et. Zaten doğru şeyi bulmuşsun.
Tamam hocam.
Hadi bakalım. Ondan sonra da ben göstereyim.
Sonra, sonra hocam her yıl iki, üç ile çarpıp e, ikiye böldüğümüz için hocam on tane bu şekilde çarpma var. Yani üç üzeri. Önce sekiz bini hocam nasıl yazıldığını buldum.
Evet. Yani şu oldu.
Aynen üç üzeri on bölü iki üzeri on çıkıyor oradan hocam.
sekiz bin. Tamam. Buradan şu oldu.
Sonra sekiz bin
iki üzeri üç çarpı iki üzeri üç çarpı beş üzeri üç çarpı üç üzeri on bölü iki üzeri on.
beş üzeri üç
Şöyle oldu.
on. Evet hocam. Sonra buradan hocam sadeleştirme yaptım.
Buradan da
iki üzeri altı ile iki üzeri onu sadeleştirip iki üzeri dört buldum ve yukarıda beş üzeri üç çarpı üç üzeri on kaldı ve aşağıda iki üzeri dört kaldığı için direkt A şıkkını işaretledim hocam.
altı, burada dört kaldı. Harika. Eline sağlık Salih'ciğim. İşte bu da şu işte Salih'ciğim.
Teşekkür ederim hocam, sağ olun.
Yani yüzde dediğim gibi elli arttırdığında ben de hemen çözümümü göstereyim. Tamam. sekiz bin lira paramız var. O da işte sekiz bin lirayı nasıl yazdık? sekiz çarpı on üzeri üç diye yazdık. Tamam. Birinci yıl yüz elli bölü yüz oldu senin kasandaki para. Dediğim gibi on yıl devam edeceğin için, on yıl devam edeceğimiz için burası onuncu derecesi olacak. Hemen şu şeyde bir sıkıntı var, onu halledeyim. Hemen geliyorum. Evet. Evet, ne dedik arkadaşlar? yüz elli bölü yüzün onuncu kuvveti olacak. İşte senin şunları sadeleştirdiğinde burası üç bölü iki geliyor. Yani diyoruz ki iki üzeri üç çarpı on üzeri üçü de iki üzeri üç çarpı beş üzeri üç diye parçaladık. Burası da üç üzeri on bölü iki üzeri on oldu. Güzelce iki üzeri üç, iki üzeri üç, iki üzeri altı yaptı. iki üzeri on ile sadeleşirse iki üzeri dört ve söylediğin gibi cevap beş üzeri üç çarpı üç üzeri on bölü iki üzeri dört T L kasanda on yılın sonunda paran olmuş olur. İnşallah e, senin daha da fazla bunun on katı olur Salihçiğim şirketi kurduktan sonra. Gerçi daha şirket kurmaya zamanın var. Önce hayalimiz olan üniversiteye gireceğiz. Önce bir dünyayı bir göreceğiz. Dünyadaki ticareti göreceğiz inşallah. Ondan sonra da ne istiyorsan Mevlam gönlüne göre versin diyoruz şimdiden.
Evet.
Sana ve tüm arkadaşlarımıza bu duaya dahil ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet Salih'ciğim, son sorumuza geldi. Arkadaşlarımız için seçtiğim elli altı numaralı soru. Evet, diyor ki bir torbada yüz yetmiş bir tane sarı, mavi ve kırmızı bilye vardır. Bunların sayıları ile ilgili kırmızı bilyeler mavi bilyelerin altıda biri kadardır. Sarı bilyelerin sayısının mavi bilyelerin sayısına oranı bir bölü üçtür. Buna göre bu torbadan en az kaç bilye çekelim ki elimizde bir kırmızı ve bir sarı bilye kesinlikle olsun. Hadi bakalım bu tip sorulardaki tavrını bir görelim.
Hocam bu soru bana sekizinci sınıftan tanıdık geldi olasılık konusundan. E, ve o yüzden evet hocam kesiri kullanarak olasılık yaptım.
Öyle mi?
E, ve burada hocam kırmızı bilyeler.
Ama ama seni hemen uyarayım. Ee, genelde bu soruyu okuyanlar bir olasılık sorusuymuş gibi düşünürler ama bu bir olasılık sorusu değil, haberin olsun. <laughs>
Hmm, tamam hocam, teşekkür ederim bilgilendirme için.
Yani onu söyleyeyim. Bunun olasılıkla bir alakası yok. <laughs> Ama dediğin gibi inan e, bu soru normal T Y T matematikte sayılar konusunda çok sorulur.
Tamam hocam.
İşte böyle problemler olarak da soruluyor. Ya nasıl olur hocam işte böyle bir olasılık mı çıkar falan diyorlar da yani bu olasılık sorusu değil. Hadi bakalım bir çözelim, yine konuşalım.
Tamam hocam. E, şimdi kırmızı bilyeler mavi bilyelerin altıda biri kadarsa hocam kırmızı bilyelere ben x dersem mavi bilyelere altı x derim.
Evet. Tamam.
Sonra sarı bilyelerin sayısının mavi bilyelerin sayısına oranı hocam bir bölü üçmüş. Yani sarı bilyeler iki x oluyormuş.
Harika.
E, ve bunların toplamı toplam yüz yetmiş bir tane bilye olduğu için dokuz x eşittir yüz yetmiş bir. Buradan x'i on dokuz olarak buldum hocam ben.
Tamam.
Ve sonra x yerlerine x yerine on dokuz yazdığımda on dokuz tane kırmızı, e, kaç tane şey mavi olarak kaç tane?
Evet. Ee, yüz yirmi, yüz, yüz on dört tane mavi,
yüz on dört. Evet hocam yüz on dört tane mavi ve otuz sekiz tane de sarı buldum hocam.
otuz sekiz tane de sarı. Evet. Şimdi başlayalım.
E, şimdi buna göre bu torbadan en az kaç bilye çekelim ki elimizde bir kırmızı ve bir sarı bilye kesinlikle olsun. Hocam kesinlikle dediği için e, ma-, yani en kötü olasılığı düşünüyoruz. Her çektiğimde mavi geliyor. Her çektiğimde mavi geliyor. Maviyi bitiriyorum ben önce.
Harika. yüz on dört tane diyelim ki ne olacak ya, en kötü ihtimal, en kötü senaryo sorusudur aslında bu.
E,
Nedir?
evet, kesinlikle.
Çektik, yüz on dört tanesi de mavi gelir.
Evet.
Sonra hocam yüz on dört taneyi çektikten sonra o- e, otuz sekiz tane daha çektim ben ve otuz sekizi de sarı geldi.
Harika. Harika.
E, son mavi ve sarılar bittiği için kesinlikle çekeceğim diğer bilye kırmızı çıkmak zorunda ve artı biri de çekerim hocam. E, ve bunları topladığımda yüz elli üç.
O kadar. Harika. İşte bu. Biz buna bir olasılık sorusu değil, en kötü senaryo sorusu diyoruz. Yani madem ki bu kadar bilye var, olur ya kardeşim. yüz on dört tane çekiyorsun, yüz on dört de mavi geliyor. Arkasından bir otuz sekiz tane çekiyorsun, otuz sekiz de sarı geliyor. Kırmızı çıkmak bilmiyor. Ama mecburen yüz elli üçüncü bilye kesinlikle ne çıkmak <laughs> zorunda? Kırmızı çıkmak zorunda. Onun için en fazla olan iki bilyeyi bitiriyorsun, öbüründen de bir tane ekliyorsun, olayı tamamla. Salih'ciğim çok teşekkür ediyorum. Harika bir video oldu.
Ben
İnşallah arkadaşlarımız da beğenmişlerdir. Evet, bizi takipte kalıyor arkadaşlarımız.
İnşallah hocam.
Kesinlikle kanalımıza abone olmayı unutmuyorlar. Unutmuyorlar ki bizimle birlikte bu dersleri takip ediyorlar. Eserlerimi temin edip çözüyorlar. Çözüyorlar ki iki bin yirmi bir kendilerinin yılı olsun diye. Evet, hayaller hayatlar olsun diye Nuh Hoca ve Salih ders anlatmaya devam ediyor. Sizler de bizi takipte kalıyorsunuz. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.